Evet,
Evet Doğuş Bey, merhaba diyelim öncelikle.
Merhaba arkadaşlar.
Tanya Hanım'ın iftar yemeğindeyiz. Neler söyleyeceksin?
Evet, davet davet edildim. Uça uça geldim.
Evet.
Ee, yani arkadaşlar hastalığın bir hani anlatımı olamaz ya. Yani mesela benim böbreğimde on iki santimlik böbreğimin hemen yan tarafında karaciğere kadar sarkmış. Almış bütün vücudumun iç organlarını tavan yukarı atmış böyle. Fotoğrafı var. Böyle yukarı atmış. Düşün yani. Bu buna yapacak bir şey yok. Mecbursun gidip ameliyat oluyorsun. Hani ister istemez. Paşa paşa koyun gibi yatıyorsun yani. Ya ben de yaşadım ama tabii ki de bir Tanyeli'nin yaşadığının yüzde onunu bile yaşamadım. Ki önemli ameliyatlar yaşadım.
Evet, evet.
Üç tane. Allah yardımcısı olsun. Dualarımız onunla mübarek ezanın üzerine geldi. Dualarımız onunla inşallah hemen gitsin, gelsin, tekrar sahnelere dönsün. Bıraktım diyor. Bırakmasın. Müzik çünkü bir enerjidir. Yani dans ettiğin zaman bütün stresini atarsın. Güzellikler gelir. Müzik iyileştiricidir.
Evet. Siz neler yapıyorsunuz bunun harici? Bir ameliyat oldunuz galiba kısa bir süre önce değil mi?
Ameliyat oldum. Üç ameliyat oldum.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun.
Bir de değil, üç ameliyat oldum.
Biraz açabilirsek.
Teşekkür ederim. İşte bir böbreğimin böyle tam yan tarafında bir on iki santimlik bir kist. E, karaciğere kadar sarkmış. Bir göbek fıtığı ve bir tane daha ameliyat, onu söylemeyeyim. O da çok sıkıntılı bir ameliyat.
Evet.
Onu da oldum. Üç ameliyat birden oldum. Allah şükürler olsun.
Sağlığınıza kavuştunuz diyebiliriz.
Hamdolsun. Çok şükür. İyiyim yani.
Abi şarkı, albüm ee, neler bekliyor bizi?
Geliyor. Bunu buradan ilk buradan söyleyeyim.
Evet.
İbrahim Erkal Doğuş düeti geliyor.
Yapay zekayla mı geliyor?
Hayır, gerçek orijinal sesiyle geliyor.
<laughs>
Ee, Ulus Müzik'ten çıkıyor. Gerçek orijinal sesiyle geliyor. Çok sevecekler yine. Ee, insafsız gibi ses getireceğine inanıyoruz. İnşallah çok çok sevecekler.
Single mı olacak, albüm mü olacak?
Tek şarkı.
Tek şarkı.
Sonra ufak ufak best of'u hazırlıyoruz ama arkasında bir sürprizim daha var. Sonra yine tek başına bir şey çıkaracağım böyle. Full konserlerimiz var. Konser tarihleri seçiyoruz şu anda.
Evet.
Ee, güzel olacak inşallah. Çok ara verdim arkadaşlar. Yani tam bir konsere çıktım. Nasıl bir nazar gelmişse üç ameliyat birden oldum. Korkuyorum artık konsere de çıkmaya yani. Yani bir çıktım konsere, sağ olun, orada da yalnız bırakmadınız beni. üç ameliyat birden oldum. Korkuyorum artık yani gerçekten.
Nazara inanır mısınız diyeceğim, inanırsınız.
İnanırım, inanırım. İnanırım.
Göze, nazara.
İnanırım.
Hani sahneye çıkarken sorarlar ya işte sağ yanla çıkarım, dua ederim. Sizin de böyle var mı İnandınız?
Ya onlar özel şeyler. Onu çok söylemeye gerek yok. E, adım atıp çıkıyorum yani. Ya Allah. <laughs> Haydi diye çıkıyorum.
Abi son dönemde bilmiyorum takip ettim mi de e, e, estetik, erkeklerin estetik yapma durumları var.
Yorum yok.
Nasıl?
Yorum yok. Onlara yorum yok.
Alişan Bey geçen gün bir şey konuştu. Yani fazla dokun, ellettirmem, ellettirmemek lazım dedi.
Öperim onun badem gözlerinden. Ya ben o yorum yok. Yorum yok, en güzel. Ben çünkü bir şey söyleyince iş çok büyüyor arkadaşlar. Ya beni atmayın. Ben bir kuzuyum, aslanları atmayın arkadaşlar.
Yuh. Kadınlara yakıştırıyor musunuz estetiği? Öyle sorayım önce.
Yakıştırıyorum.
Ama erkeklere galiba
Yorum yok diyeyim ya. Bir kere dedim abi iki hafta yayında durursun Allah Allah'ını seversiniz ya.
Tamam, sanatçı üstünden sanatçı. Hayır, sanatçıların üstünden konuşmuyorum. Yani erkek adamın estetik yaptırmasına karşı mısın?
Baba tamam bu tamam bu artık tamam hadi hayırlı olsun. <laughs>
Estetik dışında da aslında erkeklerin etek giymesi, oje sürmesi de son dönemlerde gündemde.
E onlara karşıyım abi, o kadar değil. O benlik değil yani.
Ya yine de bir fikriniz varsa söyleyin siz Doğuş.
Karşıyım demeyeyim ya, benlik değil. Yani benlik bir mevzu değil o. Hani ister etek giyer, ister silip giyer, ister tırnağını boyar, ister ruj yapar.
Hayır.
Şimdi en son erkek adam e, estetik yaptırmaz demiştiniz.
Tam si-
Erkek adam oje ve etek giyebilir mi? Sürüp giyebilir mi?
Giyemez, yok. O bana ters. Bana ters.
yani şöyle düşünüyorum ben. Yani yarın olduğunuz yapsa mesela o yani tepkiniz ne olur?
Allah koru ya Rabbi. Bak bu sular soğuk ha.
Amin inşallah. Amin. <laughs>
Sıkıntı biz, biz hani birbirimizi severiz sonra şey yapmayalım. Ya e, istemem tabii ki de. E, yani istemem açıkçası. Yani E'si M'si de yok bu işin. Yani istemem açıkçası benim çocuğumun e, öyle bir seçimde bulunması.
Sahneye etekle çıkan sanatçı arkadaşlarınız var. Oyuncu, hatta şarkı söyleyen arkadaşlar var. Mesela en son Bartu Küçükçağlayan kendi.
Yakıştırıyor kendine. Zaten o adamın özünde tiyatral bir şey yatıyor, bir oyunculuk yatıyor. Yani e, çıkmıştır, yapmıştır. Kendi tercihi, izleyicisi de vardır. Onlar da mutludur. Yani bana bir şey düşmez.
Evet.
Se- sevenleri beğeniyorsa öyle bana bir şey düşmez.
Azerbaycan Türkiye gelip gidiyorsunuz galiba değil mi? Yoksa
Evet, gelip gidiyorum. İşte işlerim çok yoğun bu ara. Gerçekten bir konser turnesi hazırlıyoruz. Çok özleştik. Çünkü yeni gazino isim veriliyor mu bilmiyorum.
tamam neyse büyükler.
En son çıktığımız yerde aldık tepkiyi çünkü.
Evet.
E, o yüzden büyük bir yoğunluğumuz olacak inşallah.
Son dönemde çıkan şarkıcıları nasıl değerlendiriyorsunuz? İşte gelen bu rap şarkıcılar var ya, birer şarkıyla hani popülerliği yakalıyorlar, meşhur oluyorlar.
Şimdi
Sosyal medyada veya işte bazı.
olabilir. Ben başarılı olan herkesi alkışlarım. Çünkü bu şey, e, bu bizim camia dediğimiz e, yer. Herkes zannediyor ki hepsi benim olsun. Yok o en iyi benim. Öyle bir şey yok. Günün birinde bir tanesi en arkadan e, eşek diye tabir ettiğimiz e, altılılarda eşek diye tabir et. En arkadan bir gelir böyle hop yapıştırır geçer. Bu işler öyle artık yani. Çünkü düşünsene yapay zeka dediğimiz olayda insanları birbiriyle benziyor. Eşli, artık başka bir yerdeyiz. Mevzular değişti yani. Ama biz yine duygulara hitap etmeyi seviyoruz. Yine doksanlar tadında güzel şarkılar yapmayı seviyoruz. Bizim tavrımız, tarzımız bu.
Peki şimdikiler daha şanslı diyebilir miyiz? Yani sizin zamanınızdaki jenerasyon mu?
Tabii bizim zamanımız çok zordu yani.
Evet.
Çok zordu yani, düşünsene milyonlarca albüm satmak falan bunlar yani. Şimdi bin tane albüm satamazsın yani. Bitti artık o işler.
Artık sosyal medya, internet, platformlar.
Sosyal medya Allah'a şükür orada da iyiyiz. Sevenlerim yalnız bırakmıyor beni. Mutluyuz. Happy.
Peki. Çok, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.